Olan ayıplar, o da melek yerde insan ağladı. Mustahak gördüler böyle ölümü, o da melek yerde insan ağladı. İstedi de vermediler o cana, kafirler içtiler hem kana kana. Ağlayıp geziyor Fatıma ana, koca melek yerde insan ağladı. Koca melek yerde insan ağladı. Dedi Yezid niye kestin elini? Onlar da bilmedi ne olacak halini. Aydınlandı güneş döktü nurunu, göde melek yerde insan ağladı. Kesik başın ortalığa koydular, Hüseyin, Hüseyin dediler. Siyah saçında alganlara yudular, Göde melek yerde insan ağladı. Dedem oğlu bak Mervan'ın kaslını, alır askerini gelir üstüne. Böyle garez olur Ali nesline, göde melek yerde insan ağladı.
Evet.